Ezber Bozan Akademi izleyeceğiniz programı sunar.
Güneşin iki misli büyüklüğünde bir Sirius A'yı görüyoruz ve hemen yanında da bir Sirius B var. Antik medeniyetin başladığı andan itibaren insanların çekim gücünün içerisine girmiş bir yer. Siriusyen kültürün bu kadar yaygın bir şekilde antik dönemini damgasını vurur şekilde ortada olması bize aslında Sirius'u işaret ediyor. Kur'an-ı Kerim'de Tarık Suresi aslında bizim tamamen ilgilenmemiz gereken bir konuyu bize gösteriyor. Ondan sonra dönüyor diyor ki sizi diyor koruyan güzel bir sistem oluşturduk diyor. Hani sizin atomunuz, molekülünüz ne? İşte buna bir bakın diyor. Tarık Yıldızı ile insanlığın bir ilişkisi var belli ki. Sürekli manyetik radyasyon gönderiyor ve buraya sinyal veriyor. Tanrı Sirius B'de de ikamet eder diye konuşulur.
Rivayet.
Yani bu böyle anlatılır. Gökyüzünü gözleseniz Sirius yıldızının ağırlıklarını tespit edemezsiniz. Ama bir Tarık suresi yazılmış. Çünkü oradan uzaya saçılan bütün malzemeler bizi oluşturuyor.
Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Yayınlarımızı izliyor ve beğeniyorsanız lütfen abone olun. Bugün Tarık Suresi'nden, Sirius'un sırrından bahsedeceğiz. Yani ilahi bilincin merkezinden bahsedeceğiz. Yazar, arkeolog İpek Kobaner'le hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz uzun yıllardır Sirius yıldızı üzerine de çalışıyorsunuz. Özel ilgi alanınız aynı Göbeklitepe gibi.
Evet, çok ilginç bir konu hakikaten, değil mi?
Ve evet ve özel sohbetlerimizde Sirius'la ilgili inanılmaz sırları da paylaşıyorsunuz. Bugün de Tarık Suresi'nden bahsedeceğiz ve Sirius'un ilahi sırrından bahsedeceğiz. Tanrısal bilincin merkezi ile ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet, Sirius'tan ilgili yani, değil mi?
Evet.
Sirius'la ilgili, Sirius'un geldiği yerle ilgili. Şöyle, Sirius aslında medeniyetin, yani antik medeniyetin başladığı andan itibaren insanların çekim gücünün içerisine girmiş bir yer. Yani herkesin gözü Sirius'ta ve Sirius'la ilgililer. Yani bildiğimiz tüm medeniyetler, Göbeklitepe'den başlayan, işte Sümer'le devam eden, işte Mısır medeniyeti olsun, hepsi Sirius'la ilgilenmişler. Bu ilgi anlamında da bütün o hani tanrısal varlıklarına da Sirius yansımış. Hani mesela Osiris diyoruz, işte e, diğer Mısır e, yaratan şeylerini, varlıklarından bahsediyoruz ve bütün bunlara baktığımızda gerçekten her tarafta bir Siriusyen kültür oluşmuş. Siriusyen kültürün bu kadar yaygın bir şekilde antik dönemini damgasını vurur şekilde ortada olması bize aslında Sirius'u işaret ediyor. Peki biz bu Sirius'la ilgili işareti en önemli okuduğumuz nokta neresi? Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim'de Tarık Suresi aslında bizim tamamen ilgilenmemiz gereken bir konuyu bize gösteriyor. Ama biz bunun farkına belki son zamanlarda farkına varabiliyoruz. Çok önceden söylenmiş, bin sene geçmiş üzerinden ama biz o kadar bilememişiz e, Tarık Suresinin anlamını.
Oraya gizlenmiş, oraya bırakılmış, işaret edilmiş değil mi?
Gizlenmiş. Evet, anlamlandırın diyor. seksen altıncı sure biliyorsunuz. on yedi ayetten oluşuyor ve Kur'an-ı Kerim bize orada bir takım sırlar veriyor. Bizim o sırları açmamızı istiyor. Bir kere muhteşem bir yıldızdan bahsediyor. Bakın aynı e, surenin içerisinde muhteşem bir yıldızdan bahsediyor. Ondan sonra dönüyor diyor ki sizi diyor koruyan güzel bir sistem oluşturduk diyor. Güzel bir sisteminiz var diyor. Dönüp diyor o sisteme diyor ve gökyüzüne diyor Sirius'a da diyor dönüp bir bakın diyor. Siz neden yaratıldınız diyor. Neden derken neden, neyle, yani hani hangi malzemeden yaratıldınız anlamında.
Nasıl? Nasıl?
Nasıl, yani nasıl da değil aslında, hani hangi malzemeden oluştunuz siz? Hani sizin atomunuz, molekülünüz ne? İşte buna bir bakın diyor ee, aslında bu sure. Bizim de bakmamız gereken ve hepsinin aynı surenin içerisinde yer almasının da e, temel bir mantığı var. Bugün biz bunlardan konuşacağız.
Evet, buyurun.
Yani birinci ayetle başlıyorum. Şöyle söylüyor, diyor ki e, bu e, sur, bu arada da kediler dolaşıyor ve <laughs> dikkatimi çekiyor o arada. E, olsun, çok severim ben kedileri.
İster misiniz?
Yok yok, şimdi istemeyeyim, şimdi ilgimi dağıtmasın.
Vereyim yok ya. <laughs>
Ama ben bayılırım kedilere. Şöyle birinci ayette diyor ki e, siz diyor kasem gösteriyor gökyüzünü, semayı ve Tarık'ı kasem göstererek diyor ki siz diyor yıldızla ilgilenin ve şeyle ilgilenin, Sirius'la ilgilenin diyor bize. Ondan sonra tekrar e, bir bakıyoruz o zaman bu Tarık'la ilgilenin diyor. Tarık'ı bilin diyor. Şimdi Tarık ne demek? O zaman bir kelime anlamıyla başlayalım. Vuran, çarpan, sistematik bir şekilde sürekli vuran, çekiçle vuran, balyozla vuran ve kuvvetli vuran, delip geçen anlamlarını taşıyor Tarık. Şimdi bu bilgiyi lütfen akılda tutalım. Bu bilgiyi akılda tutalım ve diğer diğerine geçelim. Diyor ki o bir diyor necmdir diyor. Biz necmin ne olduğunu nereden biliyoruz? Şira yıldızını kastederken Necm suresi olarak biliyor. Biz onun yıldız olduğunu anlıyoruz. Demek ki Tarık bir yıldız bu arada. Onu da anlamış oluyoruz biz bu süreç içerisinde. Ve e, bu diyor sistematik bir şekilde diyor deler geçer diyor. Deler geçer diyor. O zaman biz Tarık'la ilgili neleri öğrenmiş oluyoruz? E, Tarık e, bir yıldız, ve sistematik bir şekilde vuruşlar yapan bir yıldız ve sürekli balyoz, çekiç gibi sesler çıkartarak sürekli vuruşlar yapan bir yıldız. Bunu öğrenmiş oluyoruz ve yanı sıra da delip geçen bir yıldız. Yani bunu da öğrenmiş oluyoruz. Şimdi bu bilgilerle biz tekrar başa dönelim. Şimdi dördüncü, dördüncü ayette de diyor ki sizi diyor koruyacak diyor bir takım sistemler koyduk diyor. Sizi koruyacak bir takım sistemler koyduk diyor. Onun için diyor neden neden yapıldığını, ha en doğrusu bu belki de neden yapıldığınıza, hani siz neden oluştunuz, neden yapıldığınıza bir dönüp bakın diyor. Hücrelerinize, atomlarınıza bir bakın diyor.
D N A'larınıza bakın diyor açık açık.
D N A'larınıza bir bakın diyor. Yani atomlarınıza bir bakın diyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'in dört ve beşincisinde de bunları söylüyor ya. Şimdi dönüp bakıyoruz biz tabii. Ee, biz koruyan bir sistem var gerçekten. Nasıl bir şey? Hani anne rahmine düştüğümüz anda bir damla suyuz biz. Bu bir damla sudan ki o andan itibaren de dünyanın bütün bakterilerine, mikroplarına açık hale geliyoruz. Ama o minicik bir damla su bir iki ay gibi bir kısa süre içerisinde işte kolunuz beliriyor, bacağınız beliriyor, başınız beliriyor, kalbiniz beliriyor. Yani aşağı yukarı bir e, küçük bir insan haline geliyorsunuz anne karnı içerisinde ve dokuz ay kadar süre içerisinde anne karnından gelebilecek olan bütün o hani bakterileri aşamıyor, oralar aşamıyor ama orada sizi koruduğunu anlatıyor. Ve ondan sonra siz dünyaya gel.
Yani ana rahmine düştüğün andan itibaren seni koruyorum diyor.
Seni koruyor, koruyorum diyor. Seni koruyorum. Sistematiği öyle kurmuş. Ondan sonra siz dış, dış dünyaya açılıyorsunuz. Doğuyorsunuz, Doğuyorsunuz. Ve doğduğunuz andan itibaren de seni koruyor. Nasıl koruyor? Mesela bakteriler, virüsler, bize saldıran çok şey var. Mesela süt içtik veya işte su içtik, içinde mikrop var. Nasıl korunacağız? İmmün sistemi oluşturuyor. Bu immün sistem de bizim bağışıklık sistemimiz. Peki bu bağışıklık sistemini nasıl oluşturuyoruz? İşte o hangi malzemeden yapıldığınıza onun için bakın diyor. Hangi malzemeden yapıldığınızda bu kadar korunuyorsunuz siz diyor. Ve gökyüzünü mutlaka inceleyin diyor. Neden geldiniz, nereden yapıldınız diyor. Şimdi Hakan şöyle bir şey düşünmek lazım. Şimdi Tarık suresinin içerisinde biz bakıyoruz. Şimdi bir bize bir yıldız anlatıyor. Bir insanların bağışıklık sistemini anlatıyor. Bir de diyor ki dönün diyor, neden geldiğinize, neden yapıldığınıza da bir bakın diyor. Bunun bir anlamı var mı yok mu? Var tabii ki. Ne gibi? Tarık yıldızı ile insanlığın bir ilişkisi var belli ki. Bize bunu işaret ediyor. Biz bunu ne zamandır biliyoruz? Allah bilir iki bin on beşten itibaren filan bu Sirius gezegenini keşfettikten sonra biz artık bunların biraz farkına varıyoruz. Yoksa Tarık suresinde o kadar farkında olan var mıydı? Evet, mutlaka vardı. Mutlaka bu bilgileri ama genele yayılmış mıdır? Değildir diye düşünüyorum. İşte böyle bir e, Sirius algısı oluşuyor bizde. Peki Yani bu Sirius gibi bunlar, tabii biz bunlara ne diyoruz? Nötron yıldızları diyoruz. Pulsar yıldızları diyoruz. Bir ismi de vuruşlu vuruşlar yaptığı için de pulsar adını veriyoruz aslında. Nötron yıldızı.
Pulsar deniyor değil mi aynı zamanda?
Pulsar deniliyor. Niye nötron yıldızı deniliyor? Ve nötron yıldızı var mı? Yani hani baktığımız zaman nötron yıldızları var mı? Evet var. Yani nötron yıldızlarının varlığını biz biliyoruz. Bu nötron yıldızları gerçekten içinde bir nükleer nükleer enerji var. Nükleer füzyon var. Nükleer füzyonla beraber yanmaya başlıyor ve kendi çevresinde bütün malzemeleri de kendi çevresinde çekim yasasıyla beraber bir yıldızı oluşturuyor aslında. Bir yıldızı oluşturuyor. Ne gibi? Hani güneş gibi diyelim. Yani güneş gibi. Güneş de biliyorsun bir e, yıldız. Kendi içerisinde bir nükleer füzyon yakıtı var ve bunun etrafında çekim gücünden oluşan bir e, bünyesi var ve sürekli üretim yapıyor. Peki bunların bir bu nükleer füzyon yakıtının bir şeyi var mı? Ömrü var mı? Ömrü var. Mesela biz yıldız şeyi biliyoruz. E, güneşin ömrünü biliyoruz. dokuz milyar kadar bir ömrü var. dört beş milyarı gitti bunun. E, geri kalanı da bizim yaşam süremizi aslında belirliyor. Bir, bir ömrü daha var anlamına geliyor. Peki e, biz gökyüzüne baktığımız zaman, Sirius'u keşfettiğimiz zaman da bir bakıyoruz ki orada güneşin iki misli büyüklüğünde bir Sirius A'yı görüyoruz. Ve hemen yanında da bir Sirius B var. Yani bu Sirius B e, aslında bizim ilgilendiğimiz konu Sirius B'nin kendisi. Çünkü nötron yıldızı olan o. Ve bize bize vuruşlu o sesleri gönderen de o. Ona bakıyoruz. Yani aslında bizim bildiğimiz şey o. Bunu da gördüğümüz zaman üzerinden kutupları var onun. Aynı bir şey gibi, deniz feneri gibi. O kutuplardan sürekli elektromanyetik şeyler gönderiyor. Radyasyonlar yolluyor. Çarpmalı, vurmalı bir şekilde. Şimdi buraya geçmeden önce birazcık hani şeye gel- gelmek istiyorum. Mesela nasıl oluşuyor bir nötron yıldızı? Yani bir nötron yıldızı nasıl oluşuyor? Buna bir gelelim.
Evet, nasıl oluşuyor?
Şimdi nötron yıldızı bu nükleer, içindeki nükleer füzyon yakıtı bittiği zaman işte o çekim yasası gücünü kaybediyor ve üzerindeki işte bu demirden daha hafif olan bütün o hidrojenler, helyumlar hepsi uzaya saçılıyorlar. Uzaya saçılıyorlar ve içeride bir çökme oluyor o arada. Yani e, nükleer füzyon devam ettiği için bu arada içeride bir çökme oluyor. İşte o çökme esnasında inanılmaz bir şekilde bunun e, hacmi küçülüyor ama yoğunluğu inanılmaz bir şekilde artıyor. Nötron yıldızı böyle oluşuyor. Yani çok küçülüyor ama yoğunluk inanılmaz. Yani mesela şunu söylüyorlar. Eğer bir nötron yıldızı, süpernova patlaması diyoruz tabii biz buna. Bir süpernova patlaması sonucunda bir nötron yıldızı oluşuyorsa bunun yirmi kilometrelik alanına beş yüz bin tane dünya sığabiliyor.
Ama eğer o nötron yıldızı eğer çok büyük bir yıldızsa, çok büyük bir yıldız süpernova patlamasına maruz kalmışsa işte o zaman da kara delikler oluşuyor. Kara delikler bizim için bir muamma biliyorsun. Uzay zaman delebilen bir sistemden bahsediyoruz ve yani son yıllarda yapılan araştırmalarda da kara delikler tamamen çevresinde ne var ne yok içine çekiyor. O içinde ne oluyor? Uzay zaman bükülmeleri, acaba ışınlanabiliyor muyuz? Gidip gelebiliyor muyuz? Nasıl oluyor? Bilen yok şu anda. Yani orası da enteresan bir muamma. O da çok yoğun. Yani kara delikler de çok yoğun. Onun yoğunluğu da iki nokta iki yüz elli milyon dünya sığacak kadar. Yine yirmi kilometresinden bahsediyorum. yirmi kilometre nedir? Şuradan şurası. Ama içine iki milyon, iki nokta iki yüz elli milyon, iki milyar iki yüz elli milyon dünya sığabilecek kadar da bir yoğunluğu var. Yani yukarıda işler son derece kaotik. Yani bizim e, görmemiz açısından. İşte bu Sirius B'nin böyle bir özelliği var. Sirius B bir nötron yıldızı ve e, bizim e, aslında dünyadaki canlı varlığın da başlangıcı. Ama her süpernova patlaması canlı yaşamın başlangıcı değil. Niye değil? Çünkü süpernova patlamalarında demirden ağır malzemeler saçılmıyor. Demir müsaade etmiyor o e, nükleer füzyon esnasında demir müsaade etmiyor onların dağılmasına. Kendi içinde yoğunlaştırıyor kendinden ağır olanları. Aslında canlı yaşamın başlaması için kilonova, yani iki tane nötron yıldızının çarpışması gerekiyor. İşte o çarpışma mu- muazzam bir çarpışma ve o çarpışmanın sonucunda işte canlı yaşamı oluşturan aslında bütün şeyler, bütün malzemeler diyeyim, bütün atomlar, bütün elementler uzaya öyle saçılıyor. Ve uzayda bizim gibi gezegenler, mesela küçük gök cismiyiz biz, hani şey olarak dünya olarak baktığımızda küçük gök cismiyiz ve biz o malzemeleri topluyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra daha büyük olanlar da topluyor tabii. Daha büyük olanlar güneş gibi bir yıldız haline gelebiliyor. Bizim gibi küçük boyutlu olan gök cisimleri de bir gezegen haline geliyor. Hani derler ya, hani dünya altınları topladı, işte Sümer'deki o Nibiru gezegeninden de o altın için dünyaya gelindi diye. İşte o saçılanları topladığımız için bugünler gerçekleşiyor. Her şey burada. Şimdi olay şuraya doğru geliyor. İşte iki bin on beş yılında aslında bilim adamları şeyi keşfediyorlar. E, iki tane yıldızın varlığını keşfediyorlar birbirinden dolaşık gezen. İşte Sirius A ve Sirius B olacak onlar. İşte bunları keşfediyorlar ve bunlar kırk bir ayda birbirlerine en yakın noktaya geliyorlar ve yörüngeleri şöyle Hakan, bir asa gibi düşün. Hani o, onun üzerinde gidip geliyorlar ve birbirlerine, ben bunları seminerlerde tabii görselleriyle ve şeyleriyle anlattığım için hani daha detaylı bir şekilde anlatabiliyorum ve bu pulsar yıldızının mesela görüntülerini nasıl, sesinin nasıl dinlendiğini filan da konuşuyoruz. E, orada ama şimdi burada hani böyle bir, bir asa gibi düşün. Onun etrafında kırk bir ayda bir en yakın noktaya geliyorlar ve tüm yörüngeyi dolaşmaları da kırk dokuz nokta dokuz yıl, yani elli yıla tekabül ediyor. Sirius A ile Sirius B'nin bu şekilde e, yörüngelerini tamamlaması, yani elli yıl faktörü de oradan kaynaklanıyor. E, şimdi iki bin, aslında bin dokuz yüz otuz dört yıllarında e, bir bakıyoruz ki e, matematik ve fiziken şunu görüyoruz. Bir, evet nötron yıldızı olabilir, hani bunun vuruşlu olabilir diye düşünüyoruz. Ama bunu hiç bilen yok o dakikaya kadar. Yani bir yaşanmışlığı yok insanların. Sadece fiziken ya da matematiken biliniyor. Ama bin dokuz yüz altmış yedide ilk sesi duyuyoruz. İki tane e, bilim adamı bu sesi ilk defa duyuyorlar. Nötron yıldızının vuruşlu sesini duyuyorlar. Önce bir düşünüyorlar. Acaba uzaylı...
Sirius'tan haber geldi.
Yok, uzaylılar mı geliyor acaba diye düşünüyorlar önce.
<laughs>
Halbuki Sirius'tan haber geliyor. Onun sesini duyuyoruz biz aslında. Çok enteresan Hakan. Bundan yıllar önce.
Sirius'tan bir haber geldi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Vallahi öyle hakikaten. Şöyle bir tane bir film vardı. Sinyal miydi, mesaj mıydı, neydi ismi Jodie Foster'ın?
Evet, mesaj.
Bunu anlatırdı. O, o gelen sesleri anlatırdı. Biz o zaman daha Sirius'u o kadar biliyor muyduk, bilmiyor muyduk? Ondan da emin değilim ama o dönemde hep uzaydan demek ki birileri bize sinyal gönderiyor diye düşünürdük. Ama şu an anlıyoruz ki o, o seslerin hepsi Sirius B'den geliyor. O çünkü niye? Dedim ya, kutup yıldız şey gibi, deniz feneri gibi. İki uç noktasından sürekli manyetik e, radyasyon gönderiyor ve buraya sinyal veriyor. Tarık Yıldızı'ndan, tabii Tarık Yıldızı'nda bu Kilonova'nın oluşması ve oradan canlı yaşamın başlanması bizi niye ilgilendiriyor? Çünkü biz oradan geliyoruz. Bizim canlı yaşantımız demirden ağır malzemelerin uzaya saçılmasıyla, yani hepimiz aslına bakarsan burada Sirius'uyuz, Sirius varlıklarıyız. Niye? Çünkü oradan uzaya saçılan bütün malzemeler bizi oluşturuyor. Hani bu içeriz ya vitaminleri, vitaminlerin üzerinde demir vardır, fosfat vardır, işte flor vardır, klor var, ne bileyim aklıma potasyum vardır.
Magnezyum vardır, çinko vardır. Bütün bunların hepsi aslında bizi oluşturan malzemeler ve Sirius'tan geliyorlar. Yani o patlamanın sonucunda biz hepimiz hani yıldız tozuyuz diyoruz ya, gerçekten hepimiz yıldızlardan kalanız. Yani yıldız e, bağlantılarımız var. Tabii bu kadar yıldız mevzusu e, ön plana çıkınca e, bizim de bu yıldızlarla bağlantımızı gördüğümüz zaman tabii aklımıza hemen Siriusyen kültürün oluşması kaçınılmaz olarak, yani ilk cümlelerime başlarken söylediğim Siriusyen kültürü gerçekten kaçınılmaz olarak hepimizin hayatına etki ediyor. Çünkü niye? Siriusyen kültüründe olay şudur Hakan. E, Tanrı Sirius B'dedir. Ve elçileri vasıtasıyla bize e, yol gösterir, yöntem gösterir. Zamanını ve mekanını da kendisi belirler. Ne zaman ne göndereceğini, ne zaman kimi göndereceğini de kendisi belirler. Ama Tanrı'nın birliği fikri o günden beri sabittir. Yani Sirius B ile beraber Tanrı orada oturur.
Ondan öyle diyorlar değil mi? Tanrı bilincinin merkezi diye
Ondan öyle. Merkezi orasıdır ve Tanrı Sirius B'de ikamet eder deniliyor. Tanrı Sirius B'de de ikamet eder diye konuşulur.
rivayet edilir.
Yani bu böyle anlatılır ve oradan gönderdiği elçilerle, ki onlara biz işte ne de, ne diyeceksek artık, e, o elçilerle, o belki rahip diyeceğiz, belki din adamı diyeceğiz, ne diyeceksek onlarla bize yön verir, yol gösterir ve bizi e, belli bir noktaya sevk etmeye çalışır. Çünkü bizim tekamülümüzü de öyle gerçekleşeceğini biliriz. Yani Sirius'tan gelen bilgiler bizi yönlendiriyordur ve hep müdahaleler vardır. Ve başlangıç için, hani ben Göbeklitepe'de çok detaylı anlatıyorum da bunu seminerlerde, ama Göbeklitepe'de diyorum ya, hani o iki tane T var, oradan bir bilgi akışı geliyor diyorum ya. O bilgi akışları bir müddet sonra duruyor biliyorsunuz. Göbeklitepe'nin bitimine karar veriyorlar. Hani yapıyorlar, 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 sonra kapatılıyor.
Kapatılıyor.
Ama yıkmıyorlar, yakmıyorlar, sadece kapatıyorlar. Şöyle bir şey, çünkü her zaman o müdahaleleri bekliyor insanlar. Yani o dönemki yaşayanlar o müdahaleleri bekliyorlar. Ne zaman ki umutsuzluğa kapılıyorlar, ondan sonra kapatıyorlar orayı ve ondan sonra dikkat edin, daha böyle hani üstün körü yapılmış, hani olur da gelirlerse hani boşa düşmeyelim dercesine yapılmış olan noktalar var. Halbuki başlangıçta hepsi ince ince yapılıyor. Çünkü oradan gelen öğretiler sürekli bekleniyor. Ve zaten öğretilerde de, Siriusyen kültürde de şundan bahsediliyor. Başlangıçta daha çok müdahaleler var. Yani dünya üzerinde başlangıçta daha çok müdahaleler var. Giderek azalıyor. Ne zaman tekrar ortaya çıkıyor? Toplu tekamüllerin olması gerektiği zaman.
Bu Göbeklitepe ve Sirius bağlantısıyla ilgili daha önemli sırlar da var ama herhalde şu an konuşmayacaksın.
Var. Şimdi çok uzun çünkü. Hani o biraz görsellerle beraber
Evet, tamam. En azından e, şunu söyleyelim. Sirius'la Sirius kanıyla Türk kanının bir ilgisi var. Kısaca istersen ondan bahset.
Evet, Sirius kanıyla Türk kanı. Evet, yani şimdi geliyor, şimdi kırmızı kan önemli bir kan tabii. Ve bu kan e, Sirius bağlantılı. Demin anlattım ya, hani demir dedim.
Kırmızı kanın sahibi Sirius yani.
Demir dedim şey oluyor dedim ya, demir şöyle, demir demirden ağır olduğu zaman süpernovada olmuyor da işte kilonovada çıkıyor, onların hepsi açığa dedim ya, işte o kanın sahibi Sirius B. Oradan geliyor o kan. İşte o kan da bizim özümüzü de o oluşturuyor. Özellikle Türklerin, Anadolu'lu Türklerin kanını da o oluşturuyor. Çok önemli. Yani Rahmani tarafta duran insanları görebiliyoruz biz orada. Bu çok önemli bir ayırdım. Yani Anadolu'da bunun göbeği şeklinde. Özellikle buraya bir akış var. Böyle söylemekte fayda var diye anla düşünüyorum.
Evet.
Çünkü daha detaylar var ama
Onları da artık eğitimlerde anlatıyorsun herhalde.
ya evet, biraz daha rahat ortam ve küçük gruplarda hani daha rahat konuşulabiliyor.
Hı hı. Daha rahat konuşabiliyorsun.
Tekamüller çok önemli. Dönem dönem gelmesi gereken tekamüller var. Bunlar için de tabii şeyler gönderiyor, elçiler gönderiliyor. İşte bu elçileri de tahmin edersiniz. Yani biz elçi diye düşündüğümüz Siriusyan varlıklar diyeceğiz onlara. Yani
Atatürk de onlardan biri.
Eh işte güzel söyledin, Atatürk de onlardan birisi. Belki hani baktığımız zaman belki Hazreti Muhammed de onlardan birisi, bilemiyoruz. Yani şimdi e, çünkü çok ciddi bilgilerle şimdi Hazreti Muhammed e, o kadar rahmani bir kitap yazılmış ki o dönemde Kur'an-ı Kerim. Yani bunun Hazreti Muhammed döneminde gökyüzünü gözleseniz Sirius yıldızının ağırlıklarını tespit edemezsiniz. Ama bir Tarık suresi yazılmış. Gel de yani hani inanma, hani gel de inanma, yani nasıl inkar edebiliriz ki? Zaten diyor ya akletmez misiniz diye, hepimizin akletmesi gerekiyor. Yani Kur'an'ın gizli sırlı bölümlerini aslında anlamak için çok gayret etmemiz gerekiyor, çok çalışmamız gerekiyor. İşte Tarık suresi de bunlardan birisi. Çünkü ne diyor? Tarık suresinde hani bakıyorsun önce muhteşem bir yıldız anlatıyor. Sonra size diyor bir bağışıklık verdim. Çünkü oradan gelen malzemeyle sizi yaptım diyor. Siz oradan gelen malzemesiniz aslında diyor.
İlahi bir malzemesi diyor.
İlahi bir malzemesin tabii ama herkes için mi? Yok tabii, hani herkes de ilahi varlık mı? Negatifler yok mu? Var.
Orada mavi kırmızı ayrımına gidiyorsun.
Onlar başka. Mavi kırmızı ayrımına gidiyorum çünkü hani mavilerden biraz çekiniyoruz doğrusu. Yani hani maviler farklı bir şey ama kırmızı kanda dünyanın sahibi kırmızı kan aslında ve biz ne düşünüyorsak o olacak. Ol der oldurur diyor mesela. Bizim düşüncemiz o kadar önemli ki.
O çok ilim var orada ama mavi kanda olmayan bir şeyden bahsediyorsun şu anda.
Evet. Evet. Lütfen orayı tamamla.
Ne? Tamam.
Tamamla, tamamla.
Ee, yani kırmızı kan
Konuştuk bunları.
Evet.
Yani ol der olur. Yani e, bir şey D N A'ya öyle bir şey koydum ki mavi kanda bu yok diyeyim.
Heh. Evet. Bu yok değil.
Bu kadarla bırakayım.
Evet. Şöyle bir şey, yani e, birçok öğretide de
Çünkü mavi kan bunu yapabilmesi için manipüle etmesi gerekiyor diyeyim.
bizi manipüle etmesi gerekiyor. Yani kırmızı kanı manipüle.
Tabii kırmızı kanı manipüle etmesi.
Ve biz manipülasyona geliyor muyuz?
Yani sende öyle bir mucize var ki onda yok.
Yok diyor tabii.
O yani seni önce ikna etmesi lazım.
Özelsin diyor. Çünkü tabii, çünkü aynı insanı kendi ruhundan taşan ruhla taçlandırıyor.
Seni manipüle etmesi.
Bunu başka hiçbir varlığa vermiyor. Ne iblise veriyor, ne meleklere veriyor. Onlara melekler emrinde. Ama sana özgür bir irade, sana özgür bir zihin veriyor. Şimdi onları kullan diyor. Yani onları aklet diyor. Akletmez misin diye defalarca söylemesinin sebebi de bu. Sana akıl veriyor, fikir veriyor ve kendi ruhundan damla veriyor. O taşan damlayla biz oluşuyoruz. İşte o taşan damlanın hakkını vermemiz gerekiyor. Ama rahmani tarafta tabii. Alet olmadan.
Onun için zihnindekiler önemli. Ağzından çıkan önemli. Ağzından çıkan oluyor bak sen kırmızı kanın sahibisin.
Evet. Evet.
Dikkat et diyelim.
Her sözün bir frekansı var ve karşılığı geliyor.
Hı hı.
Sizin ağzınızdan çıkıyor.
Çünkü sen kırmızı kan taşıyorsun.
Frekanslar çok önemli.
Senin öyle bir mucizen var D N A'nda.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani şimdi belki daha sonra da anlatacağım ama mesela Pitagoras matematikle frekansların arasındaki bağlantıyı yani şey yapmış, ortaya koymuş. O yani o frekansların aralıkları güneşin, ayın, yıldızın aralıkları şeklinde gidiyor. Çok enteresan bir Pitagoras dediğimde Pisagor. Çok enteresan bir çalışması var. Bu adam milattan önce beş yüzlerde yaşamış. beş, altıncı yüzyıl demek yani beş yüz yetmiş beş dört yüz doksan beş gibi yaşamış bir adam bunları anlatıyor. Yani frekanslar o kadar önemli ki ağzımızdan çıkan her kelimenin bir karşılığı var. Ve o karşılıklar rahmani olan taraf söylediğinde yerini buluyor. Onun için çok ciddi olarak bizim e, kendi ha, düşündüğümüze bile dikkat etmemiz gerekiyor.
Ya ağzından çıkana dikkat etmen gerekiyor. Evet.
Hem düşündüğümüze, düşündükten sonra, yani şu atalar şey der ya, zihnine dikkat edeceksin.
Yani zihnine dikkat etmen gerekiyor. Düşünce nedir? Düş inince zihnine. Ne oluyor?
Aynen öyle.
O kalbine giriyor.
Ona dikkat edeceksin. O bir kere, bir de büyüklerimiz ne der?
Ağzından çıkıyor.
Boğaz dokuz boğumdur der. Her kelimeni tartarak çıkart ağzından. Tartarak çıkart ki o sözün çünkü kanun olacak ondan sonra. O sözü güzel söylemen gerekiyor. Söz çok önemli. Onun için bizim e, kendi düşüncelerimize, e, özellikle eylemlerimize ve de kullandığımız kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Verdiğimiz frekansa, enerjiye dikkat etmemiz gerekiyor. Ve her zaman da e, kimsenin aslında oyuncağı olmadan kendi hür irademizle, özgür irademizle yaşamaya çalışmamız gerekiyor. Çünkü bize bu nosyonlar zaten verilmiş. E, Allah-u Teala bize bunları vermiş. Kur'an-ı Kerim'de bunların sinyalleri var. Neyi nasıl yapacağımız da gösterilmiş. Bizim yapmamız gereken bunlara uyum sağlamak Ve kötüye alet olmamak, yani iblislere alet olmamak. Zaten belli, iyiyi kötüyü ayırt edebilebilmek için bize bir akıl verilmiş, bir zihin düşünebilmemiz için bir zihin verilmiş. Bütün bunları ortaya koyduğumuz zaman aslında biz doğruyu seçebilecek durumdayız. Sadece akletmemiz gerekiyor.
Muhteşemsin. Çok güzel anlattın. Ekleyeceğim başka bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah seminerlerde hani ilgi duyanlar varsa seminerlerle daha geniş geniş anlatırız diye düşünüyorum.
Burada anlatabileceğim belki bu kadar diyelim. Çünkü hani biraz, çünkü hani o seminerleri biliyorum ben, neler konuşuluyor ve e,
Konu çok yoğun. <laughs> Evet, öyle gerçekten. Yeni yaptık bir tane. İnanılmazdı yani.
ve bu Sirius'la aslında ilgili e, içeride konuştuklarını burada konuşmuş olsaydık e,
Evet, ama onlar işte dediğim gibi daha küçük gruplar ve ilgili gruplarla.
çok özel, çok özel bilgiler, hepsi birbirinden kıymetli, sırlı bilgiler. Yüreğine sağlık. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ben de teşekkür ederim.
Dostlar, siz de bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.
Ezber Bozan Akademi izlediğiniz programı sundu.